Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sefer suyu akmayan bir deredeyiz. Su yok. İçinde çok rahat şekilde gezebileceğimizi düşünüyorum. Burada daha önce karşılaşmadığım şöyle bir parçayla karşılaştım. Bunu direkt göstereyim size. Bu somon rengi bir parça. Ee, kuvars yapısında. Ama daha önce hiç görmedim. Böyle bir rengi görmedim. Öyle söyleyeyim. Şu, şurada böyle farklı e, bir yapısı olan bir gene bir kuvars. Bunun dokusu diğerlerine göre farklı. Bu iki parçayı alacağım. Şimdi e, onları şeyden ziyade, e, ekrandan görmekten ziyade dokunduğum için de dokuları çok farklı. Dokuları farklı olduğu için bu iki parçayı alıyorum. Her taraf camsı, her taraf camsı. Ama e, çok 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 güzel, aşırı şeffaf olanlar da burada olacağını düşünüyorum. Varlar, biliyorum. Bakın mesela şu bir kristal. Ucu kırılmış. Orada bir kristal oluşmuş ve orada küçük bir kırılmış. Bunu da alıyorum. Bunlar e, şey parçalar, özgün parçalar. Kendi hallerinde güzel özgün parçalar. Şimdi şu tornavidamı ben gene alayım. Günde iki tornavida kaybedilmez, değil mi? Zırar. Şöyle. Daha çok böyle e, altıgenlere bakmaktan yanayım. Ama çok hoşlar ya. İçindeki beyaz rutiller çok güzel. Bunu da almayacağım. Şöyle bu sefer şeffaftan ziyade ekstra camsı taneleri arıyorum. Ekstra camsı. Bakın şurada parça gibi duruyor. Kopmuşlar. Burası tam manasıyla bir e, kuvars yolu yani. Kuvars cenneti. Kuvars hakkında e, <laughs> her şeyin her şeyin olduğu kısım burası bence. Gerçekten muazzam bir yer.
Yansımalar, parlaklıklar, içlerindeki rengarenkler göz alıcı. Çok güzel sütler.
Şimdi
Aha, evet.
evet, bu bir kristalden kopma parça arkadaşlar.
Evet, evet.
Aslında şurada küçük bir kristal gelişimi de var.
Evet, evet, harika bir şey bulmuşsun. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Tam anlamıyla kristalden kopmuş.
Evet. Çizgi, üzerindeki çizgiler falan harika.
Aha, evet, çok güzel.
Biz şu anda e, birkaç dere gezdik bugün arkadaşlar. Şu ana kadar e, kuvarsın en bol olduğu yer bu dere. Artık birinci aşamayı açtı, baş, başardık.
Evet.
İkinci aşama şeffaf.
Bakın.
Camsı kristal parçaları bulmak.
İşte o şeffaf camsı kristal parçaları derken de şurada bulmuş olduğum parça.
Evet. Evet. Tamamen şu anda bir kristal parçasına bakıyorsunuz arkadaşlar.
Tamamen aynen öyle.
Küçük bir kristal parçası.
Ama çok dikkatli bakmamız gerekiyor.
Evet.
Ee, her taraf kuvars olduğu için, değil mi?
Aradan bulmak şu anda zor oldu. Ama şey var ama arkadaşlar.
Aynen öyle. Ama bu tam tam bir kristal.
Kristal.
Ya demiştim değil mi? O kristali bulacağız demiştik. Gerçekten de iki tane minik bir arkadaş bulduk burada. O zaman burada onlara rastlama olanağımız bakın yüksek. Şu, şu bölgeyi birazcık böyle bir o zaman bir yakından bir tarayalım. Aşağılarda saklanmışlar. Ama bakın bunlar çok güzel.
Hmm.
Kristalleri seçebilirsiniz. Harikalar. Bakın şunun ucunda.
Evet.
Bu bir kristal oluşum. Çok güzel bir kristal. Geleyim mi?
Yani ben toplayıp aldım geldim arkadaşlar.
Gel.
Bakın. Oo, çok güzel. Bakın kristal parçaları.
Oo.
Ya çok güzel bir örnek değil.
Ay nereden buldun onu? Nasıl güzel olmaz?
Çok ama üzerine resmen kristal parçaları.
Bakar mısın? Ya bu zamana kadar bulduğumuz en tatlıları.
Daha da güzeli var. Bakın minnak bir kristal parçası. Çok küçük ama bir kristal.
Evet. Ama tam bir kristal değil mi? Öz şekil.
Evet. Öz şekilli bir kristal parçası. Hani kameradan görünür mü?
Evet. Görünüyor, görünüyor.
Bir tane daha kristal parçası.
Aa, <laughs> aman tanrım ya, çok hoş. Şunları çok sevdim.
Evet.
Başka diğeri, diğeri de aynı şekilde.
Diğeri camsı özelliği var.
Ama ama bunlar, aa, bunlar işte bu. Yani aranılan şey bu. Aranılan kan bu. <laughs> Bu harika ya.
Evet, günün sonunda hedefe yaklaşmış olduk arkadaşlar.
Evet, günün sonunda gerçekten hedefimize yaklaştık.
Şu anda çok mutluyuz.
Aynen öyle ya.
Şöyle koyalım bunları.
Koy, onu da koy onun içine. Yani süperdi bu. Çünkü yoruluyoruz. Ve yorulduğumuz doğrultusunda da güzel şeyler bulmak istiyoruz. Şimdi o gerçekten çok harika bir parçaydı. Ben de şöyle devam ediyorum. Buralarda parçalanmış kristaller var. Çünkü bir tarafları böyle keskin kırık hatlar olduğu belli. Şurada bir parçam var. Bu değil. Şöyle minikler. Şimdi direkt aşırı camsılara baktığımızda hemen o şeyleri görebiliyoruz. Bakın bu da bu da bir oluşum. Harika bir oluşum hem de. Birazcık daha tarayalım. Bu sefer güzel kristal parçalarımızı bulduğumuzda sizlere tekrardan gösterelim.